Bizim ailemize katıldığına, tekrar geldiğine hoş geldin. Evet arkadaşlar, tekrar like atın, abone olun bu Dori'ye. Her gün Dori ile ilgili video atacağım. Dori nasıl falan diye. Bugün de atıyorum, dün attığım gibi. Daha yeni başladık bu Dori işine. Çünkü daha Dori yeni geldi. Böyle Dori. Önce çok güzel bir balık. Uy uy uy. Dori, Dori, Dori. Abi çok güzel ya. Neyse arkadaşlar, like atın, abone olun Dori hatırına tekrardan. Kanalımızın aboneye ihtiyacı var. 15'te kaldık. Dori bugün iyi gözüküyor. Yani pek şey yapmıyor. Çok hareket eden bir balık değil çok. Mesela böyle kaldı şu an. Kaldı burada. Evet, Dori'yi çok rahatsız etmeyelim arkadaşlar. Dori balığımız böyle. Hepinize hareketlendi, hareketlendi, hareketlendi. Neyse, hepinize bay bay. Dori de size bay bay diyor. Yukarı çıktı.